Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarif vereceğiz. Ee, kekiklim. O tavuk dünyasında doyasıya yediğimiz o tarifi artık evlerimize yapabiliriz. Çünkü çok basit, çok pratik. Öncelikle e, bir paket göğüs etini küp küp doğradım ben. Onu şöyle bir kaba almadan önce kabıma da iki diş sarımsağı rendeledim arkadaşlar. O yüzden önce tavuğumu alıyorum. Bu yemeği e, yapmadan bir iki saat önce bunu hazırlamanız gerekiyor. Çünkü ne kadar dinlendirirseniz o kadar lezzetli oluyor. Şimdi tavuklarımın içine e, bir çay kaşığı karabiber ve tuz ilave ediyorum. Tavuğunuzun miktarı fazlaysa eğer baharatların miktarını da siz arttırabilirsiniz. Ve bolca kekik kullanacağız. Bir yemek kaşığı dolusu kekikimiz var. Onu da şöyle koyuyoruz. Ve tabii ki de iki üç yemek kaşığı zeytinyağının içerisine iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ve onu da katıyorum. Şimdi bu koyduğum malzemeleri şöyle spatula yardımıyla iyice karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra buzdolabına koyacağım. Ve bir veya iki saat buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra yapmaya devam edeceğiz. Evet, karıştırdım şimdi. Şöyle olduğu gibi buzdolabına kaldıracağım ve dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, tavamıza birazcık sıvı yağ aldım, kızdırıyorum. Kızdırılmış tavamıza dolaptan çıkardığımız soslu tavuğumuzu koyacağım ve rengi dönene kadar iyice pişireceğiz. Hafif orta ateşte olursa daha iyi olur. Bakın tavuğuma hiç dokunmadım. Şöyle alt kısmı beyazladı. Bir iki dakika boyunca. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Tavuklarımız şöyle bir yandan pişerken Mantarlarımızı hazırladık. üç yüz gram mantarı şu şekilde kestim. Ee, içerisine mantar ve krema ilave, ilave edeceğiz. Bunları koyarken e, karıştırmada zorlanabiliriz. Ben zorlanmamak adına mantarlarımın içine bir kutu, yani iki yüz milim kadar krema ilave edip önceden karıştıracağım. Ve olduğu gibi tavukların, tavuklarım piştiğinde üzerine ilave edeceğiz. Evet, artık tavuklarımın rengi döndüğüne göre hazırladığım kremalı mantarı da ilave edebiliriz. Tavuklarımızı pişmeye bıraktık. Kısık ateşte yavaşça pişmesini istiyorum. Suyunu saldı zaten mantarların. Ee, o suyunu çekecek. Birbirine özleştiğinde artık pişmiş olacak. Ben diğer bir yanda küçük bir tava aldım. Burada köri soslu harç hazırlayacağım. Ee, makarnamı haşladım. Şöyle yarım paket makarna da haşladım. Yanında köri soslu da makarna yapmak istedim. Gerçekten çok yakışıyor. İkisini de bir arada görmüş oluruz hem. Ee, tavama birazcık sıvı yağ ekliyorum. Ee, bir ila iki yemek kaşığı kadar sıvı yağda unu kavuracağız. Şöyle bir yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar kavuracağız. Unumuz kavruldu. İçerisine bir kutu krema ilave edeceğiz yavaş yavaş. Krema unla piştikçe katılaşacak arkadaşlar. O yüzden e, dikkatli bir şekilde şöyle yavaş yavaş ilave etmek istiyorum. Kremamız bir yandan olurken ben makarna suyumu bir bardak ayırdım. Eğer siz ayırmadıysanız önemli değil, ayırabilirsiniz. Lezzet katması açısından makarnanın kendi suyunu kullanacağız. Ee, şöyle bardağa koydum. Bir tatlı kaşığı kadar içerisine köri koyacağım ve karıştıracağım. Ee, şimdi beş dakika kadar şu unlu su kavrulduktan sonra yani hazırladığım köri soslu suyu bunun içerisine ilave edeceğim ve iyice karıştıracağım. Dilerseniz şöyle bir tutam tuz ilave edebilirsiniz. Biraz daha ilave edeceğim. Şimdi bu karışımım kaynayacak. Kaynadıktan sonra haşladığım makarnalarımın üzerine ilave edebilirim.
Evet, artık sosumuz hazır. Makarnamızın üzerine dökebiliriz. Sulu olduğuna bakmayın. Biraz soğumaya başladığında katılaşacaktır. Zaten makarnaya da bol sulu olması gerekiyordu. Her yerine girebilmesi için. Biz bir paket makarnadan biraz az kullandık. Şimdi iyice karıştıralım. Ve köri soslu makarnamız da hazır. Evet arkadaşlar, kekiklimiz hazır. Artık altını kapatabiliriz ve sunuma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Çok lezzetli oldu. Şöyle güzel bir sunum yapmaya çalıştım. Şöyle yakından da göstereyim. Ee, tavuk dünyasının kekiklimi gerçekten çok lezzetli. Ben özellikle gittiğimde kesinlikle tercih ettiğim bir menü. Yanına da köri soslu makarnamız. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denerseniz eğer afiyet bal şeker olsun. Ee, kanalımıza abone değilseniz eğer abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Şimdiden herkese teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.